Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, geldik on yedinci lem'anın on beşinci notasına ve son notasına. on beşinci nota. Üç meseledir. Şimdi bu üç meseledir diye yazıyor ama burada sadece bir mesele var. Bunun ikinci ve üçüncü meselesi yirmi dördüncü lem'a olarak Tesettür Risalesi olarak yazılmıştır. Dolayısıyla burada sadece bir mesele okuyacağız. Birinci mesele. İsmi Hafiz'in tecelli etemine işaret eder. Yani ismi Hafiz nedir? Hafiz saklayan, koruyan, hani hafıza diyoruz ya, hafız, hafıza, koruyan, ezberleyen, hıfzeden Allah'ın isimlerinden bir tanesidir. Demek bu ismi Hafiz'in tecelli etemine, yani tam bir tecellisine nasıl tecelli eder? Onu açıklayacak, ona işaret edecek. Yani Cenab-ı Hakk'ın Hafiz isminin tecellisi tam olarak nasıl oluyor? Ona işaret edecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Femen ya'mel mithqale zerretin hayran yarah ve men ya'mel mithqale zerretin şerren yarah. Şimdi bu biliyorsunuz Zilzal suresinde suresinin ayetleridir. Bu ikisi. Ee, diyor kim zerre kadar bir iyilik yaparsa onun mükafatını görür. Kim zerre kadar kötülük yaparsa onun cezasını görür. Hemen ya'mel mithqale zerretin hayran yarah men ya'mel mithqale zerretin şerren yarah. Yani zerre kadar. Zerre ne kadardır? Zerre yani atomdan daha küçük bir şeydir. O kadar yani. Atomdan daha küçük. Atomu daha önce konuşmuştuk. Atom ne kadar? Biz demiştik hücremiz gözle görülmeyen e, bir varlıktır. Bizim vücudumuzdaki hücreler, her bir hücrede yüz trilyondan fazla atom var. Zerre ise atomdan daha küçük bir şeydir. Dolayısıyla kim zerre kadar diyor, o kadar küçük yani. O kadar küçük bir şey. Zerre kadar, zerreden daha küçük şeyler var mı? Var. Onlar da var. Onlar başka zaman böyle derslerde konuşuyoruz. Yani bu dersin konusu değil. Şimdi dolayısıyla kim zerre kadar bir iyilik işlerse karşılığını görecek. Zerre kadar bir kötülük işlerse o da onun karşılığını görecek. Dolayısıyla hiçbir şey kaybolmayacak. Yani ben şöyle şunu yapayım, bu bir şey olmaz. Bu küçüktür, bu ufaktır. Hiçbir şey kaybolmaz. Hiçbir şey. Zerre kadar yani. Artık düşünün.
Bu ayette, bu Zilzal suresinin bu iki ayeti, e, bu ismi Hafiz'in, Cenab-ı Hakk'ın Hafiz isminin tecellisine, yani nasıl koruduğuna, yani neyi koruyor? Yani sen işlediğin burada ne diyor? İşlediğin günahı, sevabı, her şeyi koruyor, hıfz ediyor, kaydediyor yani ve önüne çıkarıyor. Asla kaybolmayacak, zerre bile kaybolmayacak diyor. Kur'an Hakim'in bu hakikatına delil istersen, bu hakikatına, yani bu zerre kadar bir şeyin bile kaybolmayacağına, Cenab-ı Hak tarafından hıfz edileceğine, kaydedileceğine delil istersen eğer, Kitab-ı Mübin'in mistarı üstünde yazılan şu kainat kitabının sayfelerine baksan, İsmi Hafiz'in cilve-i azamını ve bu ayet-i kerimenin bir hakikat-i kübrasının naziresini çok cihetlerle görebilirsin. Demek ki diyor neye bak? Kur'an Hakim'in bu hakikatına delil istersen, Kitab-ı Mübin'in mistarı üstünde yazılan şu kainat kitabının sayfelerine bir bak diyor. Şimdi Kitab-ı Mübin var, bir de İman-ı Mübin var. Bunlar ayrı konulardır. Ama biz şimdilik şöyle diyelim. Kitab-ı Mübin kudret defteridir. İman-ı Mübin ise kader defteridir. Yani bir şekilde kainat kitabı olarak anlayacağız burada, bu şekilde, bu derste. Şimdi burada yazılan kainat kitabının sayfelerine, şimdi yazılan bu kitap, kainat kitabının sayfelerine bir baksan diyor, İsmi Hafiz'in cilve-i azam, yani en büyük cilvesini, tecellisini, orada etkisini, icraatını e, görürsün ve bu ayet-i kübranın, bu demin okuduğumuz iki ayetin e, orada örneklerini vesairelerini görebilirsin. Nasıl? Ez cümle. Ağaç, çiçek ve otların muhtelif tohumlarından bir kabza al. Yani ağaç, çiçek vesaire tohumlar var diyoruz. Bir tutam tohum al, yüzlerce tane tohum al eline diyor. O muhtelif ve birbirine muhalif tohumların cinsleri birbirinden ayrı. O muhtelif ve birbirinden muhalif tohumların cinsleri birbirinden ayrı, ayrı zaten. Nev'ileri birbirinden başka olan, yani biri elma olsun, biri diyelim ki armut olsun, biri şeftali olsun, biri mango olsun, ondan sonra birisi diyelim ki e, kavun olsun, biri karpuz olsun. Yani o muhtelif birbirine muhalif tohumların cinsleri birbirinden ayrı, nev'ileri birbirinden başka olan, yani hem cinsleri farklı hem nev'leri farklı. Diyelim ki kavun ile karpuz farklı cins, aynı nev- nev'e giriyor. Ama bunlar hem cinsleri farklı hem nev'ileri birbirinden farklı. Hem, e, nev'ileri birbirinden başka olan çiçek ve ağaç ve otların sandukçaları hükmünde olan o kabzayı karanlıkta, yani o cinsleri, nev'leri farklı olan o tohumları aldın. Onlar, o tohumlar adeta o çıkacak olan, yani Yeşerecek olan ağaçların, otların, çiçeklerin sandıkları hükmünde, yani onların e, deposu hükmündedir. Hükmünde olan o bir tutamı karanlıkta, karanlıkta ve karanlık ve basit ve camit bir toprak içine defnet serp. Karanlıkta. Tamam mı? Karanlıkta ve altı da karanlık zaten, toprağın altı da karanlık. Oraya serp ki o toprak da basittir, camit, cansızdır, topraktır sonuçta ya. Yani toprak demek değersiz demektir. Basıyorsun. Hani birbirine hakaret ederken de insanlar kullanıyor ya çamur tarzında şeyler. O yüzden böyle basit, karanlık ve camit, cansız olan toprağın içine serp. Defnet serp. Sonra mizansız ve eşyayı fark etmeyen ve nereye yüzünü çevirsen oraya giden basit su ile sula. Bir su ile sula. Nasıl bu suyun özelliği ne? Mizansız, denge yok. Ne kadar bırakırsan gider. Yani buna bu kadar su yeter, ben artık e, vermeyeyim su, öyle bir şey var mı? Yok. Sen ne kadar su verirsen bahçene, ağacına su gider. Çünkü nedir? Mizansız. Eşyayı fark etmeyen, fark eder mi su? Hayır. Fark etmiyor yani. Yani onun suya ihtiyacı olup olmadığını su fark eder mi? Öyle bir düşüncesi var mı? Yok. Fark etmeyen ve nereye yüzüne çevirsen oraya gider. Böyle bu sulama işini yapanlar bilir, bağ bahçesi olanlar. Böyle sula, bir, bir ağacı suluyorsun. Ondan sonra orayı kapatıyorsun o kanalcığı. Ondan sonra diğer ağaca yönlendiriyorsun. Oraya doğru gidiyor. Ondan sonra yönlendiriyorsun. Diğerine gidiyor böyle. Nereye yüzünü çevirirsen oraya giden basit su ile sula. O bir kabza tohumu toprağın altına defnetin. Sonra senevi haşrin meydanı olan bahar mevsiminde mevsiminde gel bak. Yani her bir senenin adeta haşrı olan bahar mevsimindeki o çiçekler açılır, tohumlar yeşerir. Gel bak. İsrafilvari meleki rahat baharda nefhi sur nev'inden yağmura bağırması. Ya. Yani İsrafil Aleyhisselam'ın o suru üflemesi tarzında bu gök gürültüsü meleğin, meleki rahat, gök gürültüsü meleğin baharda nefi sur nevinden, yani adeta İsrail, İsrafil Aleyhisselam'ın nur sura üflemesi tarzından yağmura bağırması. Niye? Yağmurdan önce gök gürültüsü gelir. Demek ki bu bir meleğin görevidir ki o meleğin adı Melek-i Ra'd'dır. Melek-i Ra'd gök gürültüsüyle yağmura bağırır. Orada artık işlemler olur. Ondan sonra yer altında defnedilen çekirdeklere nefhi ruhla müjdelemesi zamana dikkat et ki Allah Allah. Yani o gök gürültüsü tarzında Melek-i Ra'd'ın gök gürültüsünü oluşturmasıyla Aynı zamanda o yer altında olan çekirdeklere sanki size ruh veriyoruz. Size ruh verilecek müjdelemesi zamana dikkat et ki o nihayet derecede karışık ve karışmış ve birbirine benzeyen o tohumcuklar ismi Hafiz'in tecellisi altında kemali imtisal ile hatasız olarak Fatır Hakim'den gelen evamiri tekviniyeyi imtisal ediyorlar. Allah Allah. İşte onlar o yer altında olan Melek-i Ra'd'ın bağırmasıyla, yağmuru göndermesiyle Allah'ın izniyle o nihayet derecede karışık ve karışmış, yani benzer tohumlar. Tohumların hepsi benzer, birbirine yakın tohumlar. Böyle baksan birbirine ayırt edilmeyecek. Nihayet derecede karışık ve karışmış iç içe. Yani bir kabza aldın ama hepsi karma karışık. Birbirine karışmış. Diyor gel de ayır sapla saman e, çöpünü de öyle bir deyim var ya, yani birbirine karışmış nihayet derecede karışmış ve birbirine benzeyen o tohumcuklar ismi Hafiz'in tecellisi altında, ismi Hafiz'in tecellisi altında kemali imtisal ile o Cenab-ı Hakk'ın o Hafiz, zaten Hafiz isminin tecellisini okuyoruz. İsmi Hafiz'in tecellisi altında kemali imtisal ile ne yapmış? Her birisini ayrı ayrı korumuş. Her birisini ayrı ayrı kaydetmiş. Yani e, la teşbih ve la temsil, adeta bilgisayarda, bilgisayarda her bir dosyanın ayrı ayrı kaydedilmesi gibi yazdığın zaman o dosya eline geliyor. Bu ona bir örnektir ama bu onun çok ilerisi. İsmi Hafiz'in tecellisi altında kemali imtisal ile e, hatasız olarak Fatır Hakim'den gelen evamiri tekviniyeyi imtisal ediyorlar. Demek ki o e, ismi Hafiz'in tecellisi altında ne oluyor? Eksiksiz bir şekilde, hatasız olarak Cenab-ı Hak'tan, Fatır Hakim'den her şeyi hikmetli bir şekilde yaratan, açan, oluşturan o Fatır Hakim'den gelen evamiri tekviniyeyi. Nedir evamiri tekviniyeyi? Yani evamiri tekviniye demek e, yapan, yani yapıcı, kudret eliyle e, yapan Cenab-ı Hak diyelim ki hani şeyler var, bir e, sözlü emirler var, bir de yapıcı emirler var. Yapılır. Emir-i tekvin, evamiri tekviniye o işte. Yani Cenab-ı Hak, Fatır Hakim'den gelen evamiri tekviniyeyi imtisal ediyorlar. Ona uyuyorlar. Yani Cenab-ı Hakk'ın ol demesine, adeta kun feyekun emrine uyuyorlar ve öyle tevfiki hareket ediyorlar ki, öyle uygun bir şekilde hareket ediyorlar ki onların o hareketlerinde bir şuur, bir basiret, bir kast, bir irade, bir ilim, bir kemal, bir hikmet parladığı görünüyor. Yani öyle ince bir şekilde, öyle uygun bir şekilde hareket ediyorlar ki onun hareketlerinde bir şuur görünüyor. Niye? Çünkü bir şaşırma, bir şaşırmaca, birbirine bir karışma, yanlış bir bitki çıkarma, yanlış bir meyveyi verme diye bir şey söz konusu değil. Bir şuur var adeta. Bir şuur, bir basiret, bir gören var, bir kast, bir amaç, bir irade, bir ilim, bir kemal, bir hikmet parladığı görünüyor. Değil mi?
Ondan sonra her biri aslına çekiyor ve her biri uygun şekilde tadıyla, rengiyle, kokusuyla ortaya çıkıyor. Çünkü görüyorsun ki o birbirine benzeyen tohumcuklar birbirinden temayüz edip ayrılıyorlar. O birbirine benzeyen tohumcuklar birbirinden e, ayrılıyorlar. Yani arpa yerine buğday, buğday yerine arpa çıktı. Hiç vakı olmuş mudur? Hiç böyle bir hikaye, böyle bir e, bilgi var mı tarih boyunca Hazreti Adem'den şimdiye kadar birinin diğerine karıştığıyla ilgili bir şey var mı? Yok. Mesela bu tohumcuk bir incir ağacı oldu. Küçücük. Adeta ufacık. İncir tohumunu görmüşsünüz böyle. Mesela bu tohumcuk bir incir ağacı oldu. Fatır Hakim'in nimetlerini başlarımız üstünde neşre başladı. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini. Ondan sonra bir incir ağacı oldu. Maşallah bu sene de incir ağaçları bayağı tutmuş. İncir ağacı oldu. Böyle sera, seraser böyle hepsi incir dolu. Mesela bu tohumcuk bir incir ağacı oldu. Fatır Hakim'in nimetlerini başlarımız üstünde neşre başladı. Bize nimetlerini böyle dop dolu ağaç bize ser, e, biz nimetlerini bize veriyor. Serpiyor. Dallarının eli elleri ile bizlere uzatıyor. Dalların elleri ile bizlere uzatıyor nimetleri. İşte bu ona sureten benzeyen bu iki tohumcuk ise gün aşkı namındaki çiçek ile hercai menekşe gibi çiçekleri verdi. Bu tohumlar birbirine benziyor ama biri farklı farklı çiçekler verdi, bir incir ağacı verdi. Birbirinden yüz seksen derece zıt. Ama tohumlar birbirine benziyor. Bizler için süslendi, yüzümüze gülüyorlar. Kendilerini bizlere sevdiriyorlar. Subhanallah. Her şey insan için. Bak Cenab-ı Hak her şey insana vermiş. Ne diyor Üstad Hazretleri? Yeryüzünün te arzın tefrişine sebep yani vesile insandır. Yeryüzünün nimet olarak bir sofra şeklinde serilmesi insan içindir. Diğer varlıklar onun yanı başına böyle kenardan istifade ediyorlar. Daha buradaki bir kısım tohumcuklar bu güzel meyveleri verdi ve sümbül ve ağaç oldular. Güzel tat ve koku ve şekilleriyle iştihamızı açıp kendi nefislerine, bizim nefislerimizi davet ediyorlar ve kendilerini müşterilerine feda ediyorlar. Değil mi? Ya oluyor. Bir senelik, sene içerisinde bir defa oluyor, meyvelerini veriyor. Ondan sonra kışta kupkuru bir odun haline tekrar dönüyor. Bir kısmı yok oluyor. Ve kendi nefislerini bizim nefislerimizi davet ediyorlar ve kendilerini müşterilerine feda ediyorlar. İşte demek ki bunlar kendilerini bize feda ediyorlarsa insan da kendini Rabbine feda etmesi gerekir işte. Ya işte nedir? Malını ve canını Cenab-ı Hakk'a satması gerekiyor. O da ne demek? Onun yolunda kullanmak demektir. Ta nebati hayat mertebesinden hayvani hayat mertebesine terakki etsinler. Böylelikle ne yapıyorlar feda etmekle? Kendilerini müşterilerine feda etmekle ne yapmış oluyorlar? Aslında kâra geçiyorlar. Niye? Bitkisel hayattan hayvani hayat mertebesine yükseliyorlar. Değil mi? Bizim cismimiz, cismi, cismani yönümüz hayvani bir yönümüzdür.
E, bize ve bizim e, o yönümüze ve hayvanlara ne yapıyorlar? Böylelikle o dereceye, hayvan derecesi çıkıyorlar. Bizim cismimizde hayvani tarafından çıkmış oluyorlar. Bazen de insani derecesine çıkmış oluyorlar. Böylelikle terakki ediyorlar, mertebeleri yükseliyor. Ve hakeza. Kıyas et. Öyle bir surette o tohumcuklar inkişaf ettiler ki o tek kabza, o tek tutam tohumlar muhtelif ağaçlarla ve mütenevi çiçeklerle, çeşit çeşit ağaçlar ve çeşit çeşit çiçeklerle dolu bir bahçe hükmüne geçti. Subhanallah. İçinde hiçbir galat, kusur yok. İçinde hiçbir karışma, bir yanlışlık, bir kusur göremezsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferci'il basara hel tara min futur. Bu Mülk Suresi üçüncü ayettir. Diyor gözünü çevir. Öyle hiç küçük bir kusur görebiliyor musun? Hiçbir kusur görüyor musun? Sırrını gösterir. Ee, yani hiçbir kusurun olmadığını görüyorsun. Her bir tohum ismi Hafiz'in cilvesiyle ve ihsanıyla. İsmi Hafiz'in o koruyucu, koruyucu, e, kaydedici ismin cilvesiyle ve ihsanıyla ona pederinin ve aslının malından verdiği irsiyeti iltibassız, noksansız muhafaza edip gösteriyor. Yani ilk tohumdan şu ana kadar ve kıyamete kadar Cenab-ı Hakk'ın Hafiz ismi onu ilk babasından, yani ilk tohumunu babasından ta şimdiye kadar ve sonuna kadar o ona kalan mirası karışmadan, karıştırmadan, yanlışsız olarak aynı şekilde kıyamete kadar devam edip gösteriyor. Şimdi işte bizim insan olarak bizim babamız mesela Hazreti Adem'den şimdiye kadar ne oldu? İnsanlık aynı şekilde devam ediyor mu? Evet. Aynı şekilde iki göz, iki kulak, iki ayak, iki el değil mi? İş organları tamamen aynı şekilde devam ediyor. İşte bu hadsiz harika muhafazayı yapan Zat-ı Hafiz, bu hadsiz harika koruma, hıfz ediyor yani kaydı yapan Zat-ı Hafiz, o koruyucu olan zat, kıyamet ve haşirde işte geldik dananın kuyruğunu kopacak yere. Kıyamet ve haşirde hafiziyetin tecelli ekberini göstereceğine kat'i bir işarettir. Demek ki ve men ya'mel mithqale zerretin hayran yara ve men ya'mel mithqale zerretin şerren yara. İşte kıyamete ve haşirde kaydettiği, hıfzettiği, koruduğu her şeyi ortaya çıkaracağına bir işarettir. Bütün amellerinin ortaya döküleceğine. Bazen söylediğin bir cümlenin, bazen söylediğin bir kelimenin, bazen tek bir harfin elif, la, mim dediğin zaman orada kaç tane harf var? O tek bir harfin hayrını veya şerrini Tabi Kur'an olduğu zaman hayırdır. Hayrını ve şerrini sana gösterecek. Kullandığın tek bir harfin burada onu sana gösterecek ve önüne amel defteri olarak önüne dökeceğine bu ismi hafizin kainattaki işte bu e, bitkiler üzerindeki tecellisi kat'i ona işaret ediyor ki bu gözümüz önünde sürekli tecelli ediyor her zaman. Evet, bu ehemmiyetsiz, zail, fani tavırlarda bu derece kusursuz, galatsız, hafiye cilvesi bir hücceti kat'adır ki işte bu ehemmiyetsiz, geçici fani tavırlarda, yani bu bitkilerde bu derece kusursuz, yani kusursuz karıştırmadan bu hafiziyetin tecellisi e, bu hücceti kat'adır ki, kesin bir delildir ki ebedi tesiri ve azim ehemmiyeti bulunan emanet-i kübra hamelesi geldik insana işte. Ebedi tesiri, tesiri sonsuz ve azim ehemmiyeti bulunan emanet-i kübra hamelesi. Cenab-ı Hak emanet-i kübrayı insanın üzerine yüklemiştir. İnsan bunu kabul etmiştir. Ve arzın halifesi olan insanların, evet demek bitkilerde bu varsa emanet-i kübrayı yüklemekle olan asıl mesele kainatta emanet-i kübradır. Diğerleri dediğimiz gibi onun sofranın yanlarından faydalanıyorlar. Bitkilerde bu varsa asıl sofra olan, asıl mesele olan emanet-i kübra ve onun taşıyıcısı olan nedir emanet-i kübra? Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin insan üzerinde tecellisi ve insanı onun yansıtmasıdır kısacası. Emanet-i kübrası ve arzın halifesi ve insan arzın halifesidir. Ne diyor Cenab-ı Hak meleklere? Diyor inni cailun fil erdi fil erdi halife. İnşallah yanlış olmadı, şu anda öyle aklıma geldi. Diyor ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Yani diyor meleklere işte yeryüzünün halifesidir insan. Halifesi olan insanların ef'al ve asar ve akvalleri, insanların yaptıkları ve oluşturdukları eserleri, konuştukları, konuştuğu her şey. O yüzden diyor ağzını tutsan, diyor ne diyorlar? Hani atasözü var diyor ağzını ve kemerini tutsan sana bir şey yok. Bela yok yani. Korumadasın. Diline ve kemerine sahip ol, kurtulursun. Böyle bir söz var hani. O yüzden insanların fiilleri ve asar ve akvalleri, yani eserleri, konuştukları ve hasanat ve seyyiatları, iyilikleri ve kötülükleri kemali dikkatle muhafaza edilir. Kemali dikkatle muhafaza edilir. İsmi Hafiz tarafından ve muhasebesi görülecek. Hemen ye'mel mithqale zerretin hayran yere ve men ye'mel mithqale zerretin şerren yere. Zerre kadar diyor bak. Zerre kadar bir şey ki o atomdan daha küçüktür.
Aya bu insan zanneder mi ki başıboş kalacak? Böyle sen burada yiyeceksin, içeceksin. Bir kısmı zulmedecek. Cenab-ı Hakk'ın yaratıklarını öldürecek. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca katliam yapacak. Bir diğeri de sabahtan akşama kadar ibadet edecek. Zikirle, ilimle, Cenab-ı Hakk'ın rızasıyla meşgul olacak. Sonra da ikisi de başıboş kalacak. Öyle bir şey mümkün mü? Haşa. Belki insan ebede mebustur. Ebediyete sonsuza vekildir. Ve saadeti ebediye ve şekaveti daimeye namzettir. Ya sonsuz bir mutluluk ya da sonsuz bir şikayet, yani sıkıntılı bir duruma adaydır amellerine göre. Küçük, büyük, az, çok her amelinden muhasebe görecek. Her ameli muhasebe edilecek. Ya taltif veya tokat yiyecek. Ya iltifat edilecek, mükafat verilecek ya da tokat. İşte hafiziyetin cilve-i kübrasına ve mezkur ayetin hakikatına şahitler haddu hesaba gelmez. İşte Cenab-ı Hakk'ın Hafiz isminin, yani hafiziyetin, yani korumanın, saklamanın, kaydetmenin cilve-i kübrasına, onun o en büyük cilvesine ve mezkur ayetin hakikatına, o demin okuduğumuz ayetin ve men ya'mel mithqale, iyilik ve kötülüğü zerre kadar e, görülecek mezkur ayetin hakikatına şahitler haddu hesaba gelmez. İşte haddu hesaba gelmeyen her bir tohum buna şahittir. O yüzden bunun şahidi haddu hesaba gelmez ve bunlar hepsi neye işaret ediyor? İşte ahirete bizim hesabımızın görüleceği. İşte hafiziyetin cilve-i kübrasına ve mezkur ayetin hakikatına şahitler haddu hesaba gelmez. Bu meseledeki gösterdiğimiz şahit denizden bir katre, dağdan bir zerredir. Şimdi diyor bu meselede o konuştuğumuz o tohumlar meselesi gösterdiğimiz şahit denizden bir katre, yani denizden bir damlacıktır sadece. Haddu hesaba gelmeyen şahitleri var. Ve dağdan, koca dağdan bir zerredir. Dedik ya koca, küçücük bir zerredir dağdan. Ama diyor haddu hesaba gelmeyen neleri var? Onun e, şahitleri ve örnekleri var. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'van elhamdülillahi rabbil alemin. on yedinci lem'a burada bitti. El Fatiha diyelim.